Ben daha önceki konuşmacılardan farklı bir boyutunu ele alacağım Türkiye'nin. İşçi sınıfını, sınıf mücadelesini ve sendikaları anlatacağım. Ben yetmiş üç ODTÜ mezunuyum, yani elli yıl oldu mezun olalı ama öğrenci yıllarımdan itibaren işçi sınıfı ve sendikacılık hareketinin kıyısında ve genellikle de doğrudan içinde oldum. O nedenle bu alanın yeterince bilinmediği kanısıyla bazı genel değerlendirmelerle başlayacağım. Çünkü genellikle her işin inceliği vardır. İşçi sınıfı ve sendikacılık hareketi bu incelikle ele alınmasını hak eden alanlardan biri. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye İktisat Kongresi toplandığında Türkiye işçi sınıfı çok zayıftı. Nicel olarak da, nitel olarak da. İşçi sınıfının büyük bölümü İstanbul'daydı. Azınlıklar işçi sınıfının büyük çoğunluğunu oluşturuyordu. Ayrıca
Onu biraz şöyle. Teşekkürler.
Teşekkürler. Ayrıca o yıllarda Müslüman işçiler diyeceğimiz kesim de Anadolu'daki mücadeleye destek vermedi. O dönemde İstanbul'daki sendikalar ve benzeri işçi örgütleri Anadolu'ya geçip kurtuluş mücadelesine destek vermek yerine ya bu konuda tamamıyla duyarsız kaldı ya da İngiliz işgal kuvvetleriyle işbirliği yaptılar. Bu nedenle işçi sınıfı ve sendikacılık tarihinde bin dokuz yüz on dokuz yirmi iki dönemi İstanbul'u kara bir lekedir. Bu nedenle de bin dokuz yüz yirmi üç Şubat'ında Türkiye İktisat Kongresi düzenlendiğinde İstanbul işçilerinin temsilcileri ciddiye alınmadı haklı olarak ve işçi grubunu Aka Gündüz yönetmişti. E, kararlar önemlidir. Bugün çok farklı koşullardayız. Bugün Türkiye işçi sınıfı tarihinde ilk kez Türkiye'nin toplumsal ve siyasal geleceğine damgasını vuracak kadar nicel ve nitel olarak güçlüdür. Dıştan bakıldığında hayatın içinde onlarla birlikte olmadıysanız belki bu tespit size abartılı gelebilir. Dediğim gibi elli yılım bu insanlarla birlikte geçti. Çeşitli sendikalarda, çeşitli düzeylerde ilişkilerim oldu. O nedenle bir kere bu konunun vurgulanmasıyla başlamak istiyorum. Türkiye'nin siyasal ve toplumsal geleceğinde damgasını vuracak güç Türkiye işçi sınıfıdır. Türkiye bir, ben iktisatçıyım, bir iktisadi depreme doğru hızla gidiyor. Orta sınıf dediğimiz kesimin hızla tasfiye olduğu ve nüfusumuzun giderek artan bölümünün, birazdan bazı rakamlarda vereceğim, hayatını iş gücü satarak kazanan insanlardan oluştuğu bir noktadayız. Sendikacılığı anlamak için de öncelikli olarak genellikle sanılanın dışında bazı noktalara dikkat çekeceğim. Çünkü sendikalar konusunda kulaktan dolma bilgi, e, genellikle bazı gözlemlerle sınırlı bilgiler yaygındır. Bu sürecin içinde olan biri olarak e, bu konulardaki belki ön yargıların değişmesine de katkıda bulunmak istiyorum. Birincisi, sendikacılık hareketini ve iş sınıfını anlayacaksınız. İşçilerin bugünkü ve geçmişteki durumunu bilmek gerekiyor. Bazı çok önemli özelliklere sahip olduklarını düşünüyorum. Buna biraz daha ayrıntılı olarak değineceğim. İkincisi, sendikalar ve sendikacılar genellikle dışarıdan bakıldığında zannedildiğinden tümüyle farklı bir yapıdır.
Dıştan baktığınızda gördüğünüz insanlar ile bu sürecin içinde yer aldığınızda tanıdığınız insanlar farklıdır. Onların bazı özelliklerine dikkat edeceğim. Sendikaları tanımak istiyorsanız devletin bu süreçteki rolünü ihmal edemezsiniz. Türkiye'de ta bin dokuz yüz özellikle kırk altıdan itibaren sendikalarda daima devlet görevlileri olmuştur. Devlet görevlilerinin dışında devletle işbirliği yapan kesimler olmuştur. Bunları bir miktar anlatacağım. Hükümetler müdahale etmiştir, siyasi partiler müdahale etmiştir. Son Fethullahçı e, ajan ve çete terör örgütünün bile sendikaları vardı. Bunlara değineceğim. Yabancı devletler önemlidir. Yani Avrupa Birliği emperyalizmi de sendikaları etkilemeye çalışır. Biraz ayrıntılı anlatacağım. Amerika Birleşik Devletleri de. Onlar etkileme çabasında bir dönem çok yoğundular. Bunların dışında da işverenlerin bu tür girişimleri vardır. Yani Türkiye'de işçi sınıfı ve sendikacılık hareketini anlayacaksanız işçiyi, sendikacıyı, devletin müdahalelerini, hükümetin müdahalesini, siyasi partilerin müdahalelerini, Amerika'nın, Avrupa'nın müdahalelerini ve işverenlerin müdahalelerini bir bütün olarak değerlendirdiğinizde ortaya bir tablo çıkar. Türkiye'de sendikacılık dediğimiz ancak bu tablonun bütününü görürseniz anlayabilirsiniz. Yoksa kulaktan dolma bilgiyle değerlendirmeler yaparsınız. Önce işçi sınıfının durumuna bakalım. Benim dediğim gibi elli yılım bu insanlarla geçti. Öyle dıştan bakıldığı gibi cahil ya da e, aptal filan kesinlikle değiller. Osmanlı döneminde de böyleydi, bugün de değiller ama bunu bugün çok daha başka bazı özellikler de kazandılar. Bir kere olağanüstü akıllı insanlardır. Sıradan işçilerden söz ediyorum. On, son derece ihtiyatlıdırlar çünkü Türkiye'de bir sürü insanın başının nasıl belaya girdiğini bilirler. Sırtlarında yumurta küfesi taşıdıkları için çok gerçekçidirler. Olağanüstü gerçekçi değerlendirmeler yaparlar. Olmayacak duaya amin kesinlikle demezler. Hayal dünyasında yaşamazlar. Saf ayaklara yatma konusunda olağanüstü becerilidirler. Onun ötesinde adam kullanma konusunda son derece yeteneklidirler. E, bütün bu özelliklerini alt alta sıraladığınızda hani şeytana pabucu ters giydiren ya da çarıklı erkana harp dediğimiz bir kitle çıkar karşınıza. Yani ilk yıllarda bu insanlara çok şey öğreteceğinizi zannederdiniz. Ben son on beş yirmi yılda bilinçlendim, bu meseleleri kavramaya başladım. Ama sıradan bir işçi kafasında hani rahmetli İsmet Paşa için söylenirdi, kırk tilki döner kırkında kuyruğu birbirine değmez diye. Sıradan işçi bu kadar pratik zekalı, kafası tık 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 işleyen, kısa vadeli çıkarlarını çok iyi bilen, kısa vadeli çıkarlarını çok iyi bilen, yani bizim iktisatta kullandığımız ifadeyle bir homo economicus'tur. Tam bir örnektir homo economicus'lara. Belli eksiklikleri vardır.
Okuyarak öğrenmeyi sevmezler. Kulaktan dolma bilgiyle bu işi bildiklerini zannederler. Olağanüstü bir özgüvenleri vardır. Her konuda kendilerini uzman zannederler. Kendilerini hekim zannedip birbirine ilaç önerirler. Bir ortak toplantıda Putin'e akıl öğretmeye kalkan da olur, televizyonda dış politika haberlerini izlediğinde. Deprem dinlediğinde rahatlıkla bir jeolog ve inşaat mühendisi olarak önerilerde bulunabilirler. Böyle de bir taraftan bu uyanıklıklarının yanı sıra çiftlik banka para yatırabilirler, kripto parayla oynayabilirler. Ben elli yıllık iktisatçı olarak elimi sürmedim. Kripto parayla oynayabilirler. Bu türde özellikleri vardır. Şimdi kitle dediğimiz, işçi sınıfı dediğimiz kitle böyle bir olağanüstü bir kitledir. İkinci sendikacılara gelince ikinci grup olarak bu özellikleri iki ile üç ile çarpın. Bir kere bir işçi toplantısında, fabrikada yaptığımız toplantıda bir işçi böyle saf ayaklara yattı. O işi çok iyi bilirler. Ben de gerek yaş, ben yetmiş iki yaşındayım. Yaşımın ileri olması ve beni genelde abi amca kabul ederler. Ona dayanarak e, kırmayacağımı da bilerek dedim ki ya bak saf ayaklara yatma, ben hepinizin nasıl cin olduğunu biliyorum dedim. Ben bunu deyince bu arkadaş gevşedi, güldü. Tamam hocam dedi, biz ciniz de bu sendikacılar cinin cini dedi. Ben de dedim ki gerçekten de öyle. Sendikacı dediğiniz kitle cinin cinidir. Yani öyle dıştan baktığınızda çok sakin gözüken, kafası çalışıyor mu bu adamın diye düşündüğünüz sendikacılar olabilir. Bu sendikacı nitelemesini yaparken e, siyasi görüşüne, kökenine, bölgesine göre ayrım yapmıyorum. Öylesine kaygan bir zemindir ki sendikacılık, o kaygan zeminde ayakta kalabilecek derecede zeki, kıvrak zekalı, sorunlara çözüm üretebilen bir kitle vardır karşınızda. E, temsil ettikleri kitlenin e, gelişmelerini yakından izlerler. Yaptıkları bir toplantıda e, o kitlenin mimiklerinden hareketle bile sonuçlar çıkarabilen çok yetenekli insanlardır. Bunu söylerken yetmiş beş yetmiş yedide diske bağlı maden işte, daha sonra yirmi küsür yıl Türk İş'e bağlı e, Yol İş Sendikası'nda, Genel Başkan Danışmanlığını yaptığım Türk İş'te bütün yüzlerce belki binlerce sendikacıyla çalışmış biri olarak bu gözlemleri yapıyorum. Bir kere kimle dans ettiğinizi bileceksiniz. İşçiyle konuşuyorsanız sendikacıyla konuşuyorsunuz. Akademilerde, akademiden gidip anket yaparlar. E, o uyanık işçi, o anketi yapan kişi hangi bilgileri, daha doğrusu hangi yanıtları istiyorsa ona göre yanıt verirler. Onlardan biriyseniz sizle açık ve dürüst konuşur ama dışarıdan gelen biri anket uyguluyorsa o anketlerden sonuç çıkarabilmek falan mümkün değildir. Olağanüstü canlı bir kitledir. Üçüncü grup sendikaları anlamak istiyorsanız devletin bu işlere müdahalesine bakacaksınız. Türkiye'de kırk altıda sendikal yaşam yeniden başladığında Sabahattin Selek diye bir kişinin kırk yediden elliye kadar olağanüstü büyük bir rolü var. Anadolu İhtilali kitabının yazarıdır Sabahattin Selek.
E, o yıllarda süvari üsteğmeniyken ordudan çıkarılır. E, Cumhuriyet Halk Partisi İşçi Bürosu'nun başkanı Doktor Rebi Barkın'dır. Onun yardımcısı olarak üç yıl Türkiye'de sendikaların gelişmesinde belirleyici kişidir. Sendikalar kurdurmuştur, tüzüklerini sağlamıştır, ceza paralarından para getirmiştir. Ben eski sendikacılarla sözlü tarih çalışması yapmaya pek meraklıydım. Çok işçiden dinledim. Müdürün odasına çağırdılar, orada biri vardı, Sabahattin Bey'miş, bize para getirdi. Halk evinden gidip masa sandalye aldık, sendikayı kurduk. İlk genel kurulumuzda da divan başkanlığını Sabahattin Bey yaptı diye. Sabahattin Bey daha sonra Milli İstihbarat Teşkilatı Marmara Bölge Başkanı oldu. Şevket Yılmaz'ın adını duymuşsunuzdur. bin dokuz yüz ellili yıllarda Bursa Merinos'ta sendikacılığa başladı. doksan beşe kadar Teksif'in genel başkanı, bin dokuz yüz seksen iki doksan iki arasında Türk İş'in genel başkanı, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında MİTçi Mehmet Eymür MİT raporunu yayınladı. Onun bir yerinde e, Şevket Yılmaz için teşkilatın en iyi ajanlarındandır yazıyordu. Bunu üç yazar köşesinde gündeme getirdi ve Şevket Bey bunları tekzip edemedi. Onun dışında bu tür insanlar var. E, bu şekilde e, devletle bağlantısı olduğunu bildiğimiz. Bunlardan e, biri de Türkiye İşçi Partisi'nin kurucularından olan bir kişi. E, bu kişi e, Çikolata Fabrika, Çikolata İşçileri Sendikası'nın genel başkanıydı ama daha sonra e, bu görevinden ayrıldı ve gitti. Ahmet Muşlu diye biri. Bir dönem Türk Metal'in kuruluşunda yer alan, hatta Türk Metal'in e, amblemindeki e, kurtu öneren, daha sonra Çağdaş Metal'i kuran, oradan maden işe geçen, DİSK'in genel sekreterliğini yapan Fehmi Işıklar hakkında da bazı ciddi iddialar vardır. Bunlar e, devletin adamı olarak bildiğimiz kişiler. Eğer bu camianın içindeyseniz sizin kulağınıza gelir. Ya şu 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 şöyle şöyle bir adam aman ha filan derler. Bir de devletin önüne dosya atıp kullandığı adamlar vardır. Yani sendikacıdır, açıkları vardır, zaafları vardır. Bunlar istihbarat örgütlerince tespit edilir ve biraz sınır dışına çıkmaya kalktığında biri ziyaretine gelir, önüne bir dosya atar ve o kişi ondan sonra sesini çıkarmaz. Devletin müdahalesi bu. Onun ötesinde hükümetlerin bu alanda müdahaleleri var. Hükümetler bu alanı boş bırakmamışlardır ve bu müdahaleler sırasında da oldukça etkili olurlar. Örneğin Orman İş Sendikası iki bin dört Haziran'ında hükümetin kontrolüne girmeyi reddettiği için böyle bir operasyona maruz bırakıldı ve üye sayısı sıfırlandı. Hava İş'te benzer bir olay yaşadık. Tek Gıda'da bir müdahale oldu. E, çeşitli araçlar var siyasal iktidarın elinde. Bunları dikkate alarak hareket ederler ve denetlerler. Onun için e, hükümete yakın olan sendikaları da sendika içinde sayarız ama biliriz ki bunlar hükümetin kontrolünde sendikalardır. Bu devletin kontrolünden farklı bir sendikal yapıdır. Siyasi partilerin kontrolleri, kontrolü altındaki sendikalar var. Mesela seksen öncesinde E, DİSK'in bin dokuz yüz yetmiş beş Mayıs Genel Kurulu'nda ben yabancı konuklardan sorumluydum. E, Türkiye Komünist Partisi İbrahim Güzelce aracılığıyla yetmiş yedi aralığına kadar DİSK'e hakimdi. DİSK'e bağlı Banksen, Baysen gibi sendikalarda e, doğrudan doğruya Türkiye Komünist Partisi etkiliydi. E, ondan sonra yetmiş yedi aralığında altıncı Genel Kurul'dan sonra yönetim değişti. Bu kez farklı gruplar oluştu. Türkiye'de her sosyalist komünist grup kendine bağlı sendikalar oluşturdu. E, siyasi partilerin de vardı. Bugün de belli siyasi partilerle yakın ilişki içinde olan sendikalar var. Birazdan ele alacağım. Memur sen dediniz mi e, doğrudan doğruya iktidardaki partiyle bağlantılı. E, Türkiye Kamu Sen dediniz mi aynı şekilde. Hak İş dediniz mi aynı şekilde. O zaman bu e, doğrudan doğruya siyasal partilerle birebir bağlantısı, bağlantı içinde olan sendikaları da dikkate almanız gerekiyor sendikacılık hareketini değerlendirirken. Bu konuda en çarpıcı örnek bu Fethullahçı casusluk ve terör örgütünün yapılanmasıdır. Bunların işverenler içinde TUSKON diye bir örgütü vardı. TÜSİAD ve MÜSİAD'dan ve Türk Konfed'den filan farklı olarak. Onun dışında da iki tane konfederasyon kurdular. Biri Aksiyon İş adıyla e, Türkiye'deki işçi sendikalarının üst örgütü bir konfederasyondu, Aksiyon İş. Bir de kamu çalışanları sendikalarının üst örgütü olarak Cihan Sen'i kurdular. Bunun ötesinde genellikle kamuoyunun dikkatinden kaçmış olan bir konfederasyon kurdular. İşçi ve Memur Dernekleri Konfederasyonu. Adı Mülayemet Çalışanlar Konfederasyonu, Mülkon. Buna bağlı beş federasyon vardı. E, TÜÇAF, MİHVER, TÜMÇADEF, GÜÇAF ve DOÇAF diye yüzden fazla da dernek bunlara bağlıydı. Ve eğer Fethullahçıların darbe girişimi başarılı olsaydı bu dernekler aracılığıyla da altyapılarını oluşturmaya çalışacaklardı. O nedenle çeşitli dernekleri de dikkate almak gerekiyor. Diğer grup yabancı devletlerin müdahaleleri, emperyalist güçlerin Türkiye işçi hareketini yönlendirme çabaları var. Bu bin dokuz yüz elli birde Amerikalıların Irving Brown'un Türkiye'ye gelmesiyle A I D, Agency for International Development ile İş ve İşçi Bulma Kurumu'nun ortak eğitim seminerleriyle, bin dokuz yüz yetmiş ikide A F L I dediğimiz Asya Amerika Hür Çalışma Enstitüsü'nün Türkiye'de faaliyetleriyle Türk İş'le işbirliği halinde Amerikalılar çaba gösterdiler. Soros'un Açık Toplum Vakfı ya da Enstitüsü Türkiye'de hala bu alana da kısmen eğilmesini sürdürüyor. Çeşitli sendikalara para yardımında bulundu. Onun ötesinde Dayanışma Merkezi adını verdikleri yapı Türkiye'de faaliyete geçmeye çalıştı, başarılı olamadılar.
Onun dışında Almanlar var. Alman sendikası ve Alman devleti bizim işçi hareketini hiç rahat bırakmadı. Mesela Rosa Luxemburg Vakfı var. Bizim sol eğilimli sendikalarla işbirliği yapan Rosa Luxemburg Vakfı. Rosa Luxemburg biliyorsunuz Polonya kökenli bir Polonya kökenli bir komünisttir. Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nde yüz yıl kadar önce çok etkiliydi. Ayak bin dokuz yüz on dokuz Ocağı'ndaki Spartakist ayaklanmasında yer aldı ve e, o dönemki sivil milisler tarafından kafası dipçikle ezilerek nehre atıldı, öldürüldü. Dünyanın ünlü komünistlerinden biridir. Rosa Luxemburg Vakfı diye bir vakıf var. Almanca biliyorsunuz, bu vakfın internet sitesindeki çalışma raporlarına bakıyorsunuz. Harcamalarının tümünün finansmanı Alman devleti tarafından yapılıyor. Ve burası Alman istihbaratçılarının cirit attığı bir yerdir. Friedrich Ebert Vakfı var, bizim Sosyal Demokrat Parti, sendika ve derneklerle işbirliği yapan. Friedrich Ebert, Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nin bin dokuz yüz on sekize kadar başkanı, yani August Bebel ve Wilhelm Liebknecht'lerden sonraki başkanı. bin dokuz yüz on dokuzda yeniden kurulan Almanya'da devlet başkanlığına geliyor. Onun adına kurulan bir vakıf. İnternet sitesine giriyorsunuz, bakıyorsunuz Friedrich Ebert Vakfı'nın tüm gelirlerinin kaynağı Alman devleti ve bu örgüt de Alman istihbaratının cirit attığı bir yapıdır. E bunda sınırlı mı? Hayır. Avrupa Birliği projeler veriyor. Benim kanıma göre Avrupa Birliği de bir emperyalist güç odağıdır. E, Türkiye açısından değerlendirmesinin yapılacağı yer değil ama Avrupa Birliği de verdiği projeler aracılığıyla sendikalarımızı kontrol etmeye çalıştı. Pek de başarılı olamadılar ama epey istihbarat topladılar ve toplamaya devam ediyorlar. İsveçliler var mesela L O ve T C O isimli işçi ve memur sendikaları aracılığıyla S İ D A dedikleri devlet tarafından finanse edilen bir örgütlenme aracılığıyla Türkiye'de faaliyet gösteriyorlar. Bunların ne kadar etkili olduğu tartışılır ama küçümsenmeyecek bir yabancı etkileme veya en azından istihbarat toplama çabasıyla karşı karşıyayız. Onun ötesinde e, işverenlerin müdahaleleri var. Ben ilk sendikalarla doğrudan deneyimim yetmiş ikide olmuştu. Üçüncü sınıfı bitirdim. Ben ODTÜ mezunuyum. Üçüncü sınıfı bitirdiğimde. Türkiye tarihinde böyle çanta sendikacılığı dediğimiz bir kesim vardır. Bunun e, ne diyeyim artık idealleşmiş örneği Peygamber Süleyman diye biridir. Süleyman Akkaya diye biri. Lakabı Peygamber Süleyman'dır. E, ilk yetmiş ikide onlarla tanıştım. Daha sonra İnşaat İş Kolu'nda Bayram Sökmen diye biri vardı. Bu tür sendikacılar da vardır. İşverenlerin kontrolü altında ve işverenler bazen işte şu konfederasyona bağlı şu sendika örgütleneceğine e, şu konfederasyona bağlı ya da bağımsız şu sendika gelsin diye tercih yaparlar. Bu tercih aracılığıyla da etkili olabilirler. Şimdi bu çerçevede baktığımızda ancak sendikacılığı kavrayabiliriz. Yani dıştan baktığınızda sendikalar gözükür. Bunların içinde e, neler işler, neler olur genellikle bilinmediğinde genel değerlendirmeler yapılabilir. Şu andaki sendikal yapı nedir dediğinizde Ee, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı istatistikler yayınlıyor. İşçi sendikalarına ilişkin her yıl Ocak ve Temmuz aylarında, kamu çalışanlarına ilişkin istatistikler de her yıl Temmuz ayında yayınlanır. İşçi sendikalarının üye sayısı toplam iki milyon üç yüz otuz bin gözüküyor. Bu doğru rakam mı? Değil. Bunun aşağı yukarı yüzde kırkını sileceksiniz. Mevzuatımıza ilişkin bazı özellikler nedeniyle bu gerçekte yüzde altmışı kadar filandır. Bunun büyük bölümü bir milyon iki yüz on üç bini Türk İş'e bağlı sendikalara. iki bin on sekiz Nisan'ında taşeron işçilerinin kadroya geçirilmesi sonrasında bunların önemli bir bölümünü bünyesinde toplayan Hak İş'te de yedi yüz yirmi yedi bin kişi var. DİSK'te de iki yüz on iki bin kişi var. Bunların dışında adını duymamışsınızdır. Tüm İş Konfederasyonu, Ülkem İş Konfederasyonu, Anadolu İş Konfederasyonu ve Yeniden MİSK Konfederasyonu gibi işçi sendikalarının üst örgütü olarak konfederasyonlarda var. Sendikalaşma oranı burada işçiler arasında yüzde on dört virgül kırk iki ama demek ki bu yüzde sekiz civarında. Kamu çalışanları sendikalarında ise tam bir siyasal bölünme vardır. Memur Sen Konfederasyonu siyasal iktidara birebir yakın olarak faaliyet gösteriyor. A K P iktidara gelmeden önce toplam üye sayısı kırk bir bin sekiz yüz yetmiş birdi. Şimdi bir milyon elli dört bin. Türkiye Kamu Sen Milliyetçi Hareket Partisi ile bağlantılıdır. Üye sayısı beş yüz yirmi altı bin. KESK'e bağlı sendikaların toplam üye sayısı yüz elli bin. Birleşik Kamu İş'in toplam üye sayısı da yüz iki bin. Ama bunun dışında adını bile duymadığınızdan emin olduğum konfederasyonlar olarak BASK, Haksen, Çalışan Sen, Tüm Memur Sen, Anadolu Sen, Şehit Gazi Sen, Milsen, Yurt Sen gibi kamu çalışanları sendikaları, konfederasyonları da var. Şimdi bu yapı içinde kim kimi kullanıyor? Yani böyle bir işçi yapısı e, dikkate alındığında sendikalar işçileri aldatıyor mu? Yoksa bu ilişkide kimin kimi kullandığını da sorgulandığı, sorguladığınızda vardığın sonuç ne derseniz iki taraf birbirini kullanıyor. Siz dıştan baktığınızda işçinin bu sendikadan niye ayrılmadığını kavramayabilirsiniz. Ama bir bakarsınız o işçinin kızının başka bir ilde üniversite kazanması durumunda yurt ayarlamasını o sendikacı yapıyordur. O sendikacı o adamın, işçinin sünnet düğününe gidip altın takıyordur. Hastalandığında doktor buluyordur. Kan verilmesini organize ediyordur. Karakola düştüğünde gece üçte gidip karakola onu kullanıyordur. O, o ilişkiyle çıkıyordur. Yani açıkçası Türkiye'de ne işçiler dıştan gözüktüğü gibidir. Her biri gerçekten e, kısa vadeli çıkarlarını mükemmel şekilde veren, bilen insanlardır. Ne de sendikacılar sizin zannettiğiniz gibi çoğunuzun diyeyim en azından işçileri aldatarak iş başında duran filan insanlardır. Şimdi çok farklı bir sürece giriyoruz.
Öyle dönemler olmuştur ki işçiler sendikacıları aşar ve kendi başına eylemler düzenler. Bunun seksen dokuz baharında bunu yaşadık. seksen, işçinin bu şekilde harekete geçmesinde iki ön koşul vardır. Birincisi, bir ciddi mutlak yoksullaşma varsa işçi tepki duymaya başlar. Yani satın alma gücünde ciddi bir düşme varsa, ciddi bir yoksullaşma varsa, nispi yoksullaşmadan ayrı olarak bir mutlak yoksullaşma varsa. Ama böyle durumda iktidarda güçlü bir partinin ya da hükümetin çok güçlü olduğu bir izlenim varsa işçi küfreder ve beddua eder, eyleme geçmez. Ne zaman eyleme geçer? Siyasal iktidarın zayıfladığı algısı ön plana çıkarsa, bu konuda son derece gerçekçidirler ve doğru tespitler de yaparlar. Kitlesel eylemler kendiliğinden gerçekleşir. Siz ağzınızda kuş tutsanız hayatından memnun olan işçiyi harekete geçiremezsiniz. Türkiye'nin bütün güvenlik güçlerini toplayın. Gezi olayında da bunu yaşadık, bahar eylemlerinde de yaşadık. E, ciddi bir mutlak yoksullaşma yaşayan ve arkasından zayıf iktidar algısının hakim olduğu bir işçi kitle eylemini önleyemezsiniz. seksenden seksen sekize kadar ücretler çok düşmüştü. Yani satın alma gücünü yüz kabul ederseniz otuz altıya kadar düşmüştü. Ama bin dokuz yüz seksen dokuz yerel yönetim seçimlerinden sonra kitle eylemleri gelişti. Niye? Ciddi bir mutlak yoksullaşma vardı ama Anavatan Partisi bin dokuz yüz seksen yedi seçimlerinde yüzde otuz yedi oy almıştı. Ama seksen dokuz Mart seçimlerinde oyu yüzde yirmi bire indi. İstanbul, Ankara, İzmir Belediye Başkanlıklarını kaybetti. O zaman bir anda kitle eylemleri başladı. Kimse bu şekilde oluşan koşullarda kitle eylemlerini engelleyemez. Şimdi yepyeni bir ekonomik depreme doğru gidiyoruz. Hani orta sınıf yok oldu falan diyorlar. Çok hızlı bir mülksüzleşme var. Bugün Türkiye'nin yüzde yetmişinden fazlası işçi ve memur, resmi verilere göre. Yüzde yetmişinden fazlası. Eğer gelir getirici bir işte çalışanlar için de oranı, diğer kesimleri, emeklileri ve işsizleri de dahil ederseniz işçi sınıfı toplumun yüzde sekseninden fazlasını oluşturuyor. Bu koşullarda Türkiye tarihinde ilk defa çok ciddi bir mutlak yoksullaşma yaşanıyor olacak. Bu koşullarda da önümüzdeki günlerde bu ekonomik depremin etkisinin iyice hissedildiği koşullarda çok ciddi kitle eylemlerinin kendiliğinden gelişeceğini, etnik kökeni, siyasi görüşü ve diğer farklılıkları ne olursa olsun insanların ekmek kavgasında birleşeceğini göreceksiniz. Benim bir madenci arkadaşım var Zonguldak'tan. Onunla bir kez konuşuyorduk. Yani maden işçisi, maden çavuşu. Bizim işçi ne zaman ayağa kalkar diye. Onun söylediği bir lafı ben çok severim. Dedi ki bizim işçi oturduğu minder tutuşmadan ayağa kalkmaz dedi. Minderin tutuşacağı bir sürece giriyoruz. Sürem bitti. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz.